Evet arkadaşlar, bugün Hard Time isimli bir oyun tanıtacağım. Yeni baştan başlayalım. Bize zenci bir adam geldi. Hadi hemen yapalım. Buradan yaşı falan seçebiliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Buradan adı seçebiliyoruz. Yani benim çok duyduğum bir ad var. O adı yazacağım. Bilmem kim ya, yanlış yazdım. Ben bir videoda görmüştüm. Tam videoyu bilmiyorum hangi adam çekti. Ha, niye yazmıyor bu? Yazmıyor neyse. Hatta neymiş olacak o zaman. Neyse kötüymüş. Hmm. Buraya karışmıyorum ne olursa. Kısa olmak da kötü. Buradan formamız. Ben bunu seri yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Görüşlerinizi yazarsanız hani seri yapayım mı yapmayayım mı diye. Güzel olur gerçekten. Buradan elbisemizi şey yapıp değiştirebiliyoruz. Tişörtleri. Benim favorim bu arkadaşlar. Hepsini göstereyim sırasıyla. Böyle işte atletler matletler var. Kolunu değiştirebiliyorsunuz. Ben bunu alacağım. Böyle olsun. Böyle olsun. Bir dakika arkadaşlar, hemen durdurup geleceğim. Evet arkadaşlar, yenikten geldim. Böyle böyle olsun. Ayakkabı alalım. Şöyle olsun. Rengini değiştirelim ayakkabımızı. Neden değişmiyor? Ha, böyle konu değişmiyor. Değişmiyor mu bu? Oo, yalnız çok güzel.
Biraz küçültelim. Orada değil, bura bura. Heh. Şöyle 145 145 yapalım. Neye döneceğiz? Neyse bu güzel. Buradan mahkemede hangi elbiseyi giyeceğiniz? Bence güzel. Bu da polis üniformamız. Ama oyunda hiç polis olamadım. Hı. Bir de buradan hareketlerinizi değiştirebiliyorsunuz. Mesela. Arkadaşlar bugün full adamı değiştirip adam yapmakla uğraşacağım. Güzel yumruk yok mu ya? Şılap. Hah bak bu güzel. Aynen bu olsun. Ne? Oo, bu güzel, bu güzel. Yok yok. Tekmeyi ben çok kullanmıyorum. Ama bu herhalde tekme. Bu olsun. Ama bu olsun. Ama bu olsun. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.